Merhaba arkadaşlar, bugün 2014 model Opel Astra ile birlikteyiz. Sedan bu arkadaşlar. Şöyle lastik ölçülerine bakalım. 215, 60 ve 16 lastik ölçüsü var. Şöyle gezelim etrafını. Şurada bir Astra yazısı. Şurada da bu Ecoflex yazısı. Şöyle gezelim. İsterseniz içine geçelim arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim. Evet arkadaşlar. Şu anda Opel Astra'nın içindeyiz. Bu dediğim gibi 2014 model. <clears throat> Şöyle direksiyonunu göstereyim arkadaşlar size. Güzel bir direksiyonu var. 3 kollu bir direksiyon. Şöyle direksiyonun üstündeki düğmelere gelirsek burada tamamen Bluetooth ve ses açıp radyonun ses açıp kapatma düğmelerine hükmedebiliyorsunuz burada her şeyine. Altına gelirsek burada da hız sabitlemenin düğmelerine <clears throat> hükmedebiliyorsunuz. Şuraya da gelirsek analog bir gösterge var arkadaşlar. Ben bu göstergeleri beğeniyorum. Ortasında da küçük bir yol, büyük bir yol bilgisayarı var. Gayet kullanışlı. Multimedya ekranı yok. Normal bir teyip var. Tamam, aşağısına gelirsek şurada kilitlemeler var. Kapıları kilitleme. Burada da dörtlüler var. Burada da airbag ile ilgili şeyler var. ESP on off tuşu var. ESP'yi kapatıp açabiliyorsunuz. Buradan da bagajı açıyorsunuz. Çünkü bagaj dışarıdan açılmıyor maalesef. O özelliği koymamışlar. Yanına gelirsek burada da Eko'yu kapatıp açabiliyorsunuz. Eko var bu araçta. Altına gelirsek radyoyu değiştirme ve buradan da ses açıp kapatmayı yapabiliyorsunuz. Altına gelirsek tek yönlü manuel bir kliması var. 4 kademeli bir klima bu arada. Buradaki düğmelerle klimayı nereye yönlendireceğinizi seçiyorsunuz ve ön cam nezdasını da buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Plastik kalitesine gelirsek şurası sert, şurası sert. Şuraya gelirsek şuradan itibaren çok çok az bir yumuşak plastikle kaplı arkadaşlar burası. Kapı üstlerine gelirsek şurası yumuşak plastik. Şurası zaten buradan buraya kadar kolunuzu koyduğunuz yere kadar zaten kumaş kaplama. Altına da gelirsek zaten burası normal, sert olması normal. Kapı işleri var. Kapı işlerine gelirsek kapı işleri geniş ama küçük kalıyor. O büyük bir eksiklik olmuş. Yukarısına gelirsek buradaki makyaj aynaları iki taraftan da ışıklı arkadaşlar. Bir de kapaklı.
Sonra şurada 3 tane ışığımız var. Buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Elektrikli aynası yok maalesef. Kararan elektrikli aynası yok. Torpidoya gelirsek şöyle torpidosu yavaş iniyor. Torpidonun içinde ışıklandırma var ama torpido maalesef biraz küçük. O da büyük bir eksiklik. Vitesimiz 6 ileri bir geri, manuel bu arada. Buraya gelirsek 3 tane bardaklığı var burada ayrı ayrı. Burada da mekanik bir el freni var. El freni mekanik ama tipi güzel. Tipsiz bir şey değil. Burada kol dayama var. Üstü yumuşak plastik. Bu arada çok çok güzel bir yumuşak plastikle kaplamışlar üstünü bu arada arkadaşlar. Şuradan açalım. Şöyle açalım. İçi de geniş. Bayağı geniş. Şöyle de kapatalım üstünü. İleri geri gidebiliyor kol dayama şöyle. Şöyle ileri geri gidebiliyor. Arkadaşlar. Koltuklarına gelirsek koltukların şu yanal destekleri güzel. Şuradaki yanal destekleri de güzel. Koltuk full kumaş kaplama ama koltuklar bana birazcık rahatsız gibi geldi. O bence kötü olmuş. Bu arada kapı açma kolları krom. İsterseniz arkasına geçelim. Arabanın içi de birazcık pis ama arkadaşlar yapacak bir şey yok artık. Çünkü yağmur yağdı. Şöyle öbür tarafa geçeyim isterseniz. Şöyle arkadaşlar diz mesafem gayet iyi. Baş mesafesine gelirsem gayet iyi. Yani burada ben rahatım. Herhangi bir kol dayaması yok maalesef. Burada ışıklar var. Şöyle. Burada da su koyma yerleri var. Burada yine kapı işleri var. Aynı öndeki aynı anlattığım gibi geniş ama küçük kalıyor. Arkadaki kapı üstlerine gelirsek arkadaşlar burası önde yumuşak plastikli. Burası sert plastik. Şurası da sert plastik. Burada dediğim gibi kolunuzu koyduğunuz yere kadar kumaş. Şöyle gözükmüyor, göstereyim. Şöyle kolunuzu koyduğunuz yere kadar kumaş. Başka ne anlatabiliriz? Burada herhangi bir klima menfezleri falan gibi bir şey yok. Koltuklar.
Koltukların Isofix destekleri yok herhalde. Büyük bir ihtimal yok. Öyle zannediyorum, görmedim ama. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Şöyle ön konsolu ben size şöyle yeniden çekeyim. Şöyle. Evet. Şöyle toplucana görün. Evet. İsterseniz anahtarını da göstereyim. Şöyle bir anahtarı var. Açıp kapatır ve bagajı açar. Şöyle bir anahtarı var. Engine start stop girişi yok. Anahtarla çalıştırıyorsunuz. Suntalı bir anahtarı var. Arkadaşlar, bugün 2014 model Opel Astra'yı çektik. Bayağıdır bir video gelmiyordu. Bunun için çok özür dilerim ve bunun için de kusura bakmayın. Neden video atamıyorum arkadaşlar? Çünkü araba bulamıyoruz. Yani araba olsa, araba bulabilsem yani her gün size video atarım, sıkıntı değil. Yani araba olsa atacağım. Neyse. Bugün Opel Astra denk geldi. Bir de şey var. Renault Symbol var. O bugün aslında ben Renault Symbol'ü çekecektim.